Chris bir çamaşır makinesi için pazarlık yapıp indirimli fiyattan satın aldıktan sonra kendini mutlu hissetti. Eve geldiğinde satıcıdan makinenin içine bakmasını söyleyen bir mesaj geldi. Kafası karışmış bir şekilde kapağı açtı ve gördükleri karşısında afalladı. Başlamadan önce bize destek vermek için beğene basabilir, kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ebeveynlik yaşamı değiştiren bir deneyimdir. İnsanlar bebeklerini hayatlarına kabul etmeyi yürekten dört gözle beklerken anneliğe ve babalığa geçiş bazen biraz ürkütücü olabilir. Bir ebeveyn zamanını, çabasını ve enerjisini ayırmaya ek olarak bebeğinin ihtiyaçlarını karşılamak için sağlam bir gelire de ihtiyaç duyabilir. Anlaşılır bir şekilde Chris Blaze de iki bin yirmi birde bebeğini kucağına aldığında benzer koşullardan geçiyordu. Blaze'in hikayesini anlattığı Facebook gönderisi o zamandan beri viral hale geldi ve kullanıcılardan çok sayıda beğeni aldı. Yeni bir baba olarak hayat ona birçok zorluk sundu ama o zorluklar karşısında güçlü kalmaya devam etti. Blaze, Eylül iki bin yirmi birde bir çamaşır makinesi almayı düşündü. Ancak bilmediği şey bu deneyimin ne kadar şaşırtıcı olacağıydı. Çok düşündükten ve az miktardaki parasını hesaba kattıktan sonra kullanılmış bir makine almaya karar verdi. Kısa bir süre sonra internet üzerinde bir makine buldu. David adında bir adamdan kullanılmış bir Samsung çamaşır makinesi satın aldı. Facebook'ta o gün yaşadıklarını şöyle anlattı. Bir adamdan Samsung çamaşır makinesi almaya gittim. beş yüz dolar istiyordu. Ona yeni çocuğum olduğunu ve dört yüz dolara düşerse minnettar olacağımı söyledim. Neyse ki Blaze satıcıyı ikna etmeyi başardı ve çamaşır makinesini dört yüz dolara aldıktan sonra sahibine teşekkür ederek eve getirdi. Döner dönmez gereken bağlantıları yaptı ve makineyi hazırladı. Son olarak kirli sepetini almaya giden adama o sırada satıcıdan bir mesaj geldi. Mesajda makinenin içine bak, bebeğin için benden bir hediye yazıyordu. Aynı anda hem şaşıran hem de kafası karışan Blaze her şeyi bırakıp makinenin içinde ne olduğunu kontrol etmek için koştu. Bir plastik torbanın içinde verdiği dört yüz doların yattığını görünce dili tutuldu. Bunun ne anlama geldiğini sormak için aradığında satıcının Blaze'e mümkün olan en beklenmedik ve en nazik şekilde parasını geri vermeye karar verdiği ortaya çıktı. Yeni baba inanamayarak paraya baktı ve David'in sıcak kalpliliği karşısında duygulandı. Ona çok minnettar olduğunu, kendisini şanslı hissettiğini ve adamın bu tavrını herkesle paylaşmak istediği için Facebook'a yazdığını anlattı. Blaze'in gönderisi kısa sürede viral oldu. Birçok kişi gönderiye yorum yaptı ve satıcının iyi kalpliliğini takdir etti. Belirsizliğin, kaosun ve hüznün gündemde olduğu bir dünyada bir yabancıya cömertçe iyilik yapan adamın tavrı insanların hoşuna gitmişti. Aslında iyilik yapmak için illa birine yüklü miktarda para vermek de gerekmiyor. Kimi zaman nazik jestler bile bir başkasının hayatını değiştirecek kadar güçlü olabiliyor. Peki siz en son kime ne iyilik yaptınız? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.